Panik atak sorunları yaşayan birçok kişi bu sıkıntıların özellikle akşam saatlerinde ya da gece geç saatlerde uykuya dalarken daha çok kendini gösterebildiğinden bahsederler. Muhtemelen sen de bu tür bir his yaşıyor olabilirsin. Bu videoda ne oluyor da gece vakti özellikle bu hisler daha çok artıyor, gündeme geliyor? Bunu konuşuyor olacağız. Çünkü bu konu çok rahatsız edici olabiliyor. Kendinle baş başa kaldığında, akşam ortada herhangi bir belki sorun yokken ne oluyor da bu gibi bir sıkıntı içine giriyorsun? Özellikle uyku sırasında ortaya çıktıysa, seni uykudan uyandıracak kadar bu çarpıntı hissi, terleme hissi, titreme, baş dönmesi gibi rahatsız edici hisler nasıl oluyor da ortaya çıkıyor? Bunu anlamlandıramamak çok rahatsız edici olabiliyor. O zaman tabii ilk akla gelen şey, bu hisleri yaşıyorum çünkü bedenimde bir hastalık, bir sorun olabilir gibi bir şey aklına gelebilir. E bu da senin panik atak hisleri içine girmene, bu konuyu gündemde tutup kaygılanmana neden olacaktır. Ve bu hisler uzun süre devam ediyorsa bir noktadan sonra uyku kaliteni de bozmaya ve akşamları tedirgin hissetmene neden olabilir, ya tekrar olursa gece diye. Diğer videolarda da anlattığım gibi panik atak sorunları yaşıyorsan öncelikle tabii ki fiziksel bir etken var mı, bir sağlık sorunu var mı? Bu konuda gerekli tüm tetkikleri, kontrolleri bir doktora başvurarak yaptırman gerekiyor. Öncelikle fiziksel bir hastalık var mı? Bunu belirlemek lazım. Doktorlar sana böyle bir sıkıntı yok derse psikolojik etkenleri ele alıp buna göre bir adım atmak lazım. Fiziksel sorunlar da panik atak tarzı hislere, bedensel hislere neden olabiliyor. Mesela kalp rahatsızlıkları, tiroid problemleri, akciğerlerle ilgili belli problemler, belirli beyin tümörleri, belirli nörolojik hastalıklar, diyabet, belirli hormonal dengesizlikler gibi birçok sorun olabilir bu panik atak tarzı hislerin altında. Dolayısıyla öncelikle bu konulardan emin olmak lazım. Peki neden akşam vakitleri, daha gece vakitleri kendi başına kaldığında bu hisler, bu kaygı hisleri, panik atak tarzı hisler gündeme geliyor? Bu sorunu yaşayan danışanlarımın birçoğu gündüz vakitlerinde genelde duygularını bastıran, sorunları üzerinde çok fazla kafa yormayan, üzerinde düşünmeleri gereken önemli, belki de kronik sorunlar konusunda gerekli adımları atmayan, üzerinde çok fazla düşünmeyen tarzda kişiler oluyor. Yani belli duygularını bastıran tarzda kişiler. Eğer sen de böyle yapıyorsan, yani normalde üzerinde kafa yorman gereken sorunların konusunda düşünüp bu konuları çözmeye yönelik belli adımlar atmıyorsan ya da farkında değilsen böyle sorunların olduğunun, psikolojik anlamda güncel hayat stresiyle alakalı ya da geçmişle alakalı belli sorunlar olabilir, işlenmemiş belli travmalar olabilir.
Eğer bunlara yönelik farkındalık düzeyin düşükse bunları gündüz daha kolay bastırabiliyorsun. Çünkü gündüz vaktinde yapılacak işler var, belli sorumluluklar var. Bunlar senin dikkatini çekebiliyor. Ama akşam olduğunda daha kendi başına kalıyorsun. Özellikle gece yatağa girdiğinde yapılacak hiçbir şey yok. Yapacağın tek şey uyumak. İşte o noktada kaçınmak, belli duyguları bastırmak daha zor olabiliyor. Ve beynin sana bir nevi bak yapmadığın işler var, bitmemiş meseleler var, gündüz bunu düşünmedin, o zaman şimdi düşün şeklinde bilinç dışı düzeyde sana bu hisleri hatırlatabilir, çağrıştırabilir, sana fark ettirmeye çalışabilir. Eğer bastırma konusunda oldukça iyiysen belki zihinsel düzeyde bunları o noktada da bastıracaksın ama bilinç dışı düzeyde bu hisler tetikleneceği için bir noktadan sonra bu problemlerle alakalı duygular da gündeme gelmeye, tetiklenmeye başlar. İşte bu noktada o problemlerle ilgili duygular, üzüntü, öfke, özellikle kaygı hissi tetiklendiyse, mesela diyelim ki işinle alakalı belli kaygıların var, kendine güven sorunların var. Bunlarla alakalı eğer belli gelecek kaygıların varsa bu kaygı hisleri beynindeki tehlike merkezini aktive edebilir. Bu tehlike merkezi, korku mekanizmasını bunu başka bir videoda anlatmıştım hatırlarsan. Korku merkezi de tetiklendiği için bedeninde kaygıya bağlı olarak belirli değişiklikler olmaya başlar. Çarpıntı, terleme, titreme, nefes alıp vermede güçlük gibi. Bu mekanizma aktive olur ama bilinç dışı düzeyde aktive olur. Yani sen bunu neyin tetiklediğini fark etmezsin. Özellikle de gece uykudayken de bu bilinç dışı süreçler devam edip özellikle rüyalar yoluyla bu sorunların üzerinde beynin düşünmeye devam edince bir noktadan sonra seni uykudan uyandıracak kadar yoğun bedensel hisler hissetmene neden olabilir. O noktada da uyanıyorsun ve fark ettiğin tek şey bedenindeki değişiklikler. Bunu tetikleyen daha temelindeki sorunlar neler? Bunun o anda farkında değilsin. Ama tek farkında olduğun şey bedeninde belli değişiklikler var. Tabii o uyku sersemliğiyle birlikte uyandığında da bunun belki de fiziksel bir hastalıkla alakalı olduğunu düşünüyorsun. Yani ilk aklına gelen şey bu oluyor. Ve daha sonrasında da panik atak kısır döngüsü, panik bozukluk kısır döngüsü içine girip bu bir genel sorun haline gelebilir. Dolayısıyla akşam vakitleri, gece vakitleri panik atak hislerinin gelmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi senin gündelik hayatta belli duygularını, belli sorunlarını bastırıyor olman, bunlar üzerinde kafa yormamanla alakalı olabilir. Bilinç dışı düzeyde bunlar kendiliğinden tetiklenip belli duyguları sende uyandırıp seni gergin bir ruh hali içine sokabilir ve bu gergin ruh hali de özellikle de kaygı hissiyle birlikte arttıysa bu panik atak şeklinde kendini gösterebilir. Peki ne yapmak gerekiyor eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsan? Bu hisler daha çok akşam vakitleri geliyorsa. Öncelikle ilk yapman gereken şey, doktora gittin, gerekli tetkikler yapıldı ve herhangi bir sağlık sorunun yok, bundan eminsen tekrar böyle bir his akşam vakitleri geldiğinde kendine şunu hatırlatmak. Şu an bir korku mekanizması var, bu tetiklendi ve korku mekanizmam tetiklendiği için bedenim bedensel bir hazırlık içine giriyor. Savaş kaç mekanizması hatırlarsan daha önceki videodan. Bu mekanizma şu anda tetiklendi. Bundan dolayı bu hisleri yaşıyorum. Birkaç dakika sonra bu hisler rahatlayacak, güvendeyim şeklinde kendine telkin edebilirsin. Diğer yapabileceğin şey, bu hisleri tetikleyen içsel tetikleyiciler acaba neler olabilir? Yani benim gündelik hayatımda acaba üzerinde çok kafa yormadığım ama bana stres veren ve çözümsüz gibi hissettiğim konular neler? Bastırıyor olabileceğim noktalar neler? Bunun üzerinde biraz kafa yorabilirsin. Bunlar ilişki sorunları olabilir, işinle alakalı problemler olabilir, geçmişten getirdiğin belli problemler, sindirilmemiş travmalar olabilir. Bunları fark etmen önemli. Özellikle o hisler geldiği andan hemen öncesinde, belki o güne biraz daha zamanı geriye sarıp, o günün akşamından daha önce, o gün içinde belli sorunlar oldu mu, seni tetikleyen, huzurunu kaçıran, belki kefeye attığın belli sorunlar var mı? Bunu düşünebilirsin. Ya da o dönem içinde, o sıralarda yaşadığın belli önemli sorunlar var mı? Bunu bir belirleyebilirsin. Ve daha sonraki aşamada da bu sorunları belirledikten sonra bunlar seni nasıl hissettiriyor? Üzerinde kafa yordukça, düşündükçe moralin daha da düşüyor mu? Seni daha huzursuz ediyor mu? Bunu fark et. Eğer ki örnek veriyorum ilişkiyle alakalı belli sorunların varsa ve bu ilişki sorunları üzerinde kafa yordukça moralinin daha bozulduğunu, hatta kaygı hissinin daha çok arttığını fark ediyorsan o zaman bu bastırdığın sorunla alakalı belki bir çift terapisi, bir destek alman, üzerinde kafa yorman, partnerinle bu konuyu düşünmen, konuşman faydalı olabilir. Bunları yaptığında da gündelik hayattaki bu işleri, meseleler üzerinde kafa yordukça ve çözüm yolunda ilerledikçe artık akşam vakitlerinde, gece vakitlerinde bu sıkıntılar kendiliğinden gündeme gelmemeye başlayacak. Panik ataklar ve panik bozuklukla ilgili diğer videoları da izleyerek bu konuya bakış açında belli farklılıklar oluşmaya başlayabilir ve daha sonraki aşamada da panik atak kısır döngüsüyle alakalı neler yapabileceğin konusunda kafanda bir şeyler şekillenebilir. Bu video ile ilgili düşüncelerini aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsin. Görüşmek üzere.